Evet arkadaşlar merhaba dostlar. Bugün Kapalı Maraş'ı geziyoruz. Gelin gel ya. Utanma. Kimi tanıyorsun? Kimseyi tanımıyorum. Burası Hayalet Şehir diye geçiyor.
Utanıyorum, çok utanıyorum.
Hangi senede istila olmuştu Hasan? Ha?
Tufan arkadan bilgi ver, ben bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Arkadan bir ses.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Okey değil mi?
Hayır.
Kaç?
Erva, ya bir bakın ya.
Bir bak. Ya işte öyle.
Bakın ya.
Kıbrıs'ın turistik yerlerinden biri. Helin Kıbrıs'ta yaşamasına rağmen daha önce hiç gezmemiş burayı.
Denk gelmedi. Kaç kere geldik döndük.
bin dokuz yüz yetmiş dört yılında buraya çöküyorlar. Savaş oluyor her neyse.
Çöküyorlar.
Göster biraz. <laughs> Böyle arkadaşlar. Kendini de göster ya da ben seni göstereyim.
Sosyal anksiyete.
Sosyal anksiyete onlardan korkuyor. <laughs>
Okusanıza.
Kaç yılda?
Biriniz okuyun ya. Niye okumuyorlar?
Evet, biraz şey yapar mısın bize?
yetmiş dört yılda. Dur ben okuyacağım şimdi siz buranın bilgisini.
Hemen.
ChatGPT'ye sormam lazım.
ChatGPT'ye.
<laughs>
ChatGPT'ye.
Niye kimse bisiklet sürmüyor?
Bilmem.
Yürüyor. Vay be.
Şöyle arkadaşlar. Sordun mu?
Buradan da nasıl da görecekmiş be.
<laughs>
Ben niye bulamadım?
Erva?
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Seni çekiyorum. Böyle turistik bir sürü insanlar var, yabancılar falan. Şöyle görüyorsunuz Afganlar. <laughs> İsteyenler şöyle bisiklet kiralayabiliyor arkadaşlar. Biraz çeksene yine.
<laughs> Ben çekeyim.
Böyle bisiklet, scooter falan.
Şöyle mi çekeyim?
Şöyle daha iyi gibi.
Bence sahil tarafına mı gidelim yoksa?
Sahil tarafına gidelim.
Sahil tarafına da
Burada bir şey satılmıyor mu, dondurma falan?
Dondurma girişte satılıyordu.
var bir yer. Bir tane gittik ya geçen şeylerle geldiğimizde.
Mardo'ya gidelim ya da.
Bir mekan vardı.
Ha sol tarafta evet.
Evet.
Sol tarafta.
Tamam, oraya gidince açarız. Tamam. Arkadaşlar o meşhur Toyota şeyi burası. Herkesin gelip de fotoğraf çekildiği yer. Biz de fotoğraf çekildik. Böyle. Herkes fotoğraf çekiyor gördüğünüz gibi. Biz de bir hele bir çek.
Gelmedi.
Hele bir, bir çek hele.
Hele bizi bir çek hele. Şu Toyota'nın önünde fotoğrafımızı koyalım. Fotoğrafımızı şuraya koyacağım. Şuraya.
Elinde çıkıyor arada.
Helin gel. Toyota'nın önünde bir
Ne çekiyorum da boydan uzun.
Oğlum bu.
Öyle arkadaşlar.
Al buyur.
Hayır.
Alsana ya.
<laughs> Onlara bakayım. Hasan.
Çok acıktım ben ya.
Ben de acıktım ya.
Ben hiç yemek yemedim sabahtan beri.
Acıktınız mı? Ben iki tane sandviç yedim.
Sen maşallah sen Diyarbakırlısın, aç duramazsın.
<laughs> Açtı da
Gelin karpuz da yiyemedik Ramazan'da.
Ama şimdi yani yani videodayız yani,
Of ya, niye hatırlattın ya?
Allah.
terbiyesizlik ya.
Ne?
Şaka yapıyorum şaka.
Aa, çiçek koyarsın, çiçek.
Şey.
Gül koyacağım.
Şey değil koyarız.
Dikkat bina çökebilir.
İnternetim mi çekmiyor?
Bilmiyorum ki, bir gariplik var ya.
Burada çekmeyebilir.
Bu olması lazım. Olmuyor.
Çekmiyordur büyük ihtimalle.
Sinyal kesici vardır.
Evet.
Sen bilgilisin ha.
Tabii.
Jammer olmasa.
Burası değil miydi?
Evet. Bu bunun arkasıydı.
Böyle. Çok da bir olayı yok bence buranın. Sizce?
Ya insanlar burada savaşmış, evlerini
Öbür taraf daha güzel.
Ya hayır okey tamam da hani yani çok da bir olayı yok yani.
kaybetmişler. Hani
Çok abartılıyor bence.
Evleri kaybedenler var.
saçmalama nasıl abartılıyor ya?
Turist için gelen insanlar çok abartıyor bence burayı.
Ya sen tarihten ne anlarsın be?
Kapıları duruyor mudur acaba ya?
Anlamıyorum.
Kapılar mı?
Biraz duyguyu hisset.
Hissediyorum.
Aa, çok güzel çıkıyor.
Bir şey değil mi? Buralarda bence şeyleri falan vardır yani
Başka.
Burayı çekeceğim.
insanların.
Ha?
Kullanmıyorum.
Hı.
Ee, gömüleri falan vardır bence.
Oğlum burayı geri açsalar.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Vallahi burada otuz beş dakika yer var.
Olabilir.
Mesela şu binaya girsem kimin ruhu duyar?
Bir gece bu binalarda kalalım.
Hı.
Hadi öyle bir vlog başlatalım.
Bir bu eksikti.
Hiç böyle bir şey yok abi.
Sonra şey olur
Maraş.
<laughs>
işte. Deport edilirsin. Ne olacak ki?
Ne olacak ki?
Onun için.
Martin Otel değil.
Evet.
Bir kahve içelim mi?
İçelim.
Dondurma ya da. Evet arkadaşlar, şimdi yemek yemeye geldik. Yemek yiyeceğiz. Zengin olsam veririm.
Nasıl bir gelirden kastediyorsun?
Ben veririm.
Ben de ayda şöyle
Evet arkadaşlar, yemek yerine geldik. Arkadaş story atıyor şu an.
Ekmeğimi ver.
Göster, göster story'ni.
Çok fena bir story patlatacağım. Dur fotoğrafı göstereceğim bekle.
Yemeklerimizi bekliyoruz. Böyle. Göster. Wow, çok karizmatik.
Fena sal. Şimdi Instagram düşünsün.
<laughs> Böyle bir yerde oturuyoruz.
Gelmeden babamı aradım. Siz gelmeden. Baktım makarna sosu yapıyor.
Baban mı?
Hı, restoranda.
Yedik. Gidiyoruz. Bay bay yapın.
Kanalıma abone olup like atmayı bir de yorum yapmayı unutmayın lütfen.
Şu an çocuğun arkadaşı arkamda, biliyor musun? Önümüzde hemen. Alkolü ondan geldi.
Ne?